Hey selam, bugün sizlerle beraber yeni gelen kozmetikleri deniyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Yanımda Daisy otuz bir var.
Çok güzel kozmetikler geldi.
Çok güzel kozmetikler var arkadaşlar.
Yanında da DAKUEN var.
Daha yeni geldi.
Çok ama tek sevmediğim şey gay geldi.
Onları size tanıtmak istiyorum.
Evet, gay.
Ya gelin arkadaşlar.
Neyse videoya geçelim.
Bakın şunlara bakın arkadaşlar.
Baba hadi bakayım.
Bak.
Halının rengi değişmiş.
Bak.
Veba gelmiş.
Ben bunların hepsini deneyeceğim.
Veba.
Şunu deneyeceğim.
Aa Kutay.
Ee,
Aa ben çok güzel bu.
gel gel. Ben bunu deneyeceğim.
Bunu giymem.
Şunu deneyeceğim. Bunu.
Şu kusmu deneyeceğim ben.
Bunu zaten aldım. Ee, bundan sonra neyi? L G B T bayrağı olmaz.
Ben geyi sevmem aga.
Bu ne? Yüzük.
L G.
Kanka yüzüğü deneyelim mi?
Ben deneyeceğim zaten yüzüğü.
Kanka şunu da dene. Kanka şunu al. Şunu al.
Gel.
Ş-, şunu al sen. Şu, şu rockstar gibi bir şey var ya şu.
Gel. Düşündüğümü yapıyor herhalde bu yüzük.
Arka. Aa dur. Bekle. Ne oluyor?
Nerede bu yüzük? Yüzük gelmedi. Lemming.
Hadi bismillah.
İnşallah ayağın kırılır ve düşersin. E bu ne işe yarıyor? Lan. Bu kötü ya, ben bunu sevmedim.
Of oğlum çok güzel. İki dakika.
Oo. Oo. DAKUEN.
Efendim.
Oo.
Arkadaşlar full set giydim.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Ark-, Arkadaşlar full set giydim şu an. Sırtım böyle. Şöyle arkadan görüş yapayım.
Lemming inşallah harbi ayağı kırılır ve düşersin.
Bakın.
Düşer.
Hemen şöyle bakın arkadaşlar, arkamda her şey var işte. Güzel bence. Bence bu çok güzel olmuş. İşte arkadaşlar böyle.
Kutay bak şimdi. Ay, DAKUEN.
Bekle kanka. Bekle. Bak şimdi.
Lemming ayağın kırılır. Lemming ayağın kırılır düşer.
Kanka bu yüz çok güzelmiş bu arada. Bak. Oğlum yüz çok güzel.
Ay, ay.
Hemen dans edelim. Şu şu şu. Şu.
Yeah.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Arkadaşlar veba oldum.
Yanım, bekle. Bekle, gel yanıma. Aa dur, bekle.
Lemming ayağın kırılır inşallah.
Kanka ve kıyafet nerede?
Lemming çünkü hepsini getirmedi.
Şunu giy.
Şarkı güzel. Şarkı güzel.
Gel kanka gel.
DAKUEN be.
Bak şöyle şuna gerek.
Şu yeni gelen gelen kozmetikleri deniyor.
Bunun ne işe yaradığını anlamadım bu arada. Bu ne? Şunu çıkar.
Al.
Şunu ekle bak. Aa, dur. Şunu ekleyemedim.
Aa lan.
Heh.
Oha tipime bak.
Evet de bak kanka gel bak. Benim aynı şeyleri al. Eline de bunu al. Şöyle dans edelim gel. Oğlum çok güzel bu ya.
Ee, arkadaşlar gay değilim.
Efendim?
Bakın.
<laughs> Çok iyi.
Aa, <laughs> aa, arkadaşlar.
Şimdi şunları çıkarayım. Bir tane şu ee, çok değişik bir şeydi.
Aa,
Bu çok güzel.
aa.
Bu çok güzelmiş bu arada kanka. Bu çok güzel.
O güzel.
Ben şunu istiyorum bak. Şunun tam ne işe yaradığını anlamadım. Ee,
Ama güzel.
bunu anlamadım ama güzel. Ama bu çok güzel. Kanka gel.
Ne? Geliyorum. Ha.
Süreye dikkat et bu arada kanka. Tamam mı? Tamam mı?
Nereye?
Süreye.
Buraya.
Evet süre ne ya? Hemen gidelim böyle. Ee,
Arkadaşlar yeni gelen şu tarafa bak.
şöyle bakın bana. Oba.
Oba, gaming sen ne getirdin lan? DAKUEN, DAKUEN çabuk gel DAKUEN.
Efe.
Bak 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 bak. Bana bak şimdi DAKUEN.
Bakın. Oo.
Bir bu.
Dur taş oluyor muyum?
İki de bu.
Taş oluyor muyum bir deneyelim. Taş. Dur be. Dur be bu güzelmiş ha.
Oğlum bu güzel.
Bu güzelmiş.
Ee, bana bak bakayım.
Ha dur bakayım. Taş ol bakayım. <laughs> Taş ol dedik top oldu ya. Bu ne? <laughs>
Oba. Ne? Ben buna dikkat etmedim.
Ben de şimdi görüyorum.
Arkadaşlar çok iyi.
Gel. Kanka Daisy, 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 Daisy gel çabuk gel Daisy.
Arkadaşlar.
Burada bir şeyler var mı bir ona bakalım.
Arkadaşlar.
Gel gel buna gel.
Buradaki kozmetikler değişmez.
Buraya eklenmiş olabilir yeni kozmetik.
Yok ya.
Kanka.
Or buralar hep tek önler değişiyor. Gel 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 gel. Hayır. Hayır. DAKUEN.
Efendim.
Kapatmışlar.
Hayır.
Bekle. Arkaya geçince de kapatmışlar. Hayır ya.
Ya hayır ya, orası çok güzeldi bu arada.
Of.
Gel Daisy gel diğer Daisy gel beach'e falan gidelim.
Ne mi ağzını s-
Hatta gel Forest'ta biraz takılalım ya.
Aa beach.
Hayır Forest'ta bakalım, Forest'ta.
Arkadaşlar ben kapatıyorum. Ay.
Heh, arkadaşlar gelin bir gidelim ya.
Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi beach'e gidiyoruz. Oba.
Ama bir Forest'ı gösterelim.
Şuraya basmamamız lazım. Şu gökkuşağıya. Biliyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Neredesin DAKUEN?
Ben beach'e geldim. Ya az kaldı.
Bir gördüm seni DAKUEN. Dur.
Bir şeyler olmuş galiba burada.
Yok ya bir şey yok.
Beach. Olmuş kanka. Kanka trambolin buraya da eklenmiş. Şu büyük trambolin var.
Hoba.
Kanka buraya da başka bir şey eklenmiş.
Hadi bakayım.
Gel gezelim.
Aa, hayır ya.
Ben şu geminin içindeki detayları çok merak ediyorum.
Hayır ya. Niye, niye böyle böyle bir şey getirdin? Var ya, game gelmiş.
Ay.
Ama güzel update sevdim. Arkadaşlar, ee, siz update'i beğendiniz mi?
Ee, şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Ee, Obo, DAKUEN.
Efe- Efendim.
DAKUEN. Gün batımı gün gün doğumu eklemişler.
Evet. Hala aynı yere kadar sınır var. Geliyorum.
Arkadaşlar.
DAKUEN sen sevdin mi?
Bence güzel olmuş. Yani kötü değil.
Bence de ya.
Sadece şu bayraklar biraz değişseydi. Ya adam akıllı bir bayrak olsa.
Peki şey var ya.
Adam akıllı bir bayrak olsaydı.
City'deki.
Gel kanka gel.
Arkadaşlar. Ee, bence DAKUEN gelecek mi tramboline?
Kank ne?
Tramboline gelecek misin?
Yok kanka ben şeye gittim. Şeye gidiyorum yani, gittim demeyeyim de. Monts'a gidiyorum, bakalım orada neler olmuş.
Bekle. DAKUEN, DAKUEN, DAKUEN.
He.
Beni bekle.
Kanka benim ben Forest'a geldim daha yeni oğlum.
Tam DAKUEN bekle beni ne olur.
Dur be, sen yaklaştığında yaklaştığımda tamam mı? Rüzgar biraz dayanamadım ama kanka çok güzel olmuş.
Bekle bekle. Geldim zaten. Lemming ayağın kırılır inşallah. Bu çok kötü update olmuş. Ya çok kötü değil de. Sevdim.
Ben dayanamadım, girdim.
Nasıl DAKUEN
Çok güzel Daisy, çok güzel. Hadi gel artık, neredesin?
Daisy demek istedim. Arkadaşlar bence
Geliyor geliyor.
DAKUEN, DAKUEN, DAKUEN acil, acil gel.
Efendim? Ne oldu?
Ya acil gel. Şu taraf açılacaktı. Aşağıdaki yer açılacaktı.
Hemen bakalım. Neredesin kanka?
Ya burası arkadaşlar, burası ne zaman açılacak? Bilginiz var mı?
Neredesin?
Aa, biz de buna oy verelim.
Neredesin sen? Alo.
Aa, buradayım burada.
Kanka sen ne ara çıktın be? Ne yapacağız şimdi?
Arkandayım.
Kanka nasıl oy vereceğiz biz? Ha öyle, dur iki elimi de alayım da.
Ben şimdi anladım neden niye kapattığını.
Efendim?
Leming'i niye buraya kapattığını anladım.
Niye?
Oraya bir tane daha city yapacak.
O mantıklı olabilir. Gel Mountain'a gel. Mountain.
Sen mantığa daha girmedin mi?
Ben girdim, sen girmedin kanka.
Bir şey değişmiş mi ki? Yok, her şey normal.
Normal mi?
Tek renkler değişmiş onun.
Gel bir gel gel gel.
Ya sadece renk o kadar. Çıkmış.
Kanka bence çok güzel olmuş senin.
Aa, DAKUEN.
Neredesin?
Ne keşfet? Eski Golet'e getirmişler.
Hani nereye?
Bak. DAKUEN ikisi büyük mü?
Ne?
İkisi büyük mü?
Büyük. Hayır gelme. Hayır ya. Gel. Gel diğer taraflara gidelim. Aa, skate'e bir şey olmuş mudur skate'e?
Kapat burada sen de. Gel. Videona bak videona.
Tamam tamam.
Bir update'in videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Çok güzel bir video oldu.
Yeni kozmetikleri denedik.
Ee,
Ee, Daisy otuz bir ile.
Message of today.
Ya bence kozmetikler çok güzeldi yani.
Yarın tekrar devam edeceğiz. O Ghost'u inceleyeceğim.
Sizin fikrinizi bilmiyorum ama benim, benim için çok güzeldi.
Görüşürüz.
Yani kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Görüşürüz.